Yine iyi akşamlar arkadaşlar. Bizim akşamların vazgeçilmezi ada çayı, nane çayı, meyveyi yedikten sonra arkasına böyle bir çay içilir. Misafir olsun olmasın. Misafir olursa zaten içilir de. Ben de kahve moda, ben de çay. Ben çay yaparım. Şöyle hepsini azıcık döken. Bunların hepsini geriye boşaltacağım. Şöyle. Her taraf o kadar bulaşık dolu ki topla topla bitmiyor. Ama olsun. Şöyle bir de dolduracağım üstlerini. Maşallah yemyeşil tazecik. Bak yazın bahçeden topladıydım, kendi bahçemden. Maşallah çok güzel. Hemen suyu döker dökmez demi çıkıyor. Tamam. Mis oldu mis.